Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda vakıf demek, medeniyet demek konusuna devam ediyoruz. Sivil toplum kuruluşları konumuzdur. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, toplum içerisinde siyasi idarenin, yani resmi kurumların bir parçası olmayan, onların dışında olan ve sivil toplum alanında insanların ihtiyaçlarını gönüllü olarak cevap veren kurumlara sivil toplum kuruluşu diyoruz. Sivil toplum kuruluşları arkadaşlar gönüllü olarak çalışma yaparlar. Çalışanlar yaptıkları çalışmalar karşılığında devletten maaş almazlar ve toplumun ihtiyaçlarını karşılama yönelik çalışmalar yaparlar diyebiliriz. Arkadaşlar dernekler, sendikalar, vakıflar, mesleki kuruluşlar ve kooperatifler sivil toplum kuruluşlarına örnek olarak gösterilebilir. Yani sivil toplum kuruluşlarının dernek, sendika, vakıf, mesleki kuruluş, kooperatif, oda gibi isimler aldığını söyleyebiliriz. Şimdi bunlardan bazılarına kısaca bakalım arkadaşlar. Kızılay doğal afetler, salgın hastalık veya savaş durumunda insanların giyecek, gıda ve barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılarlar. Ee, sağlık alanında da çalışma yapıyorlar. Yani savaş dönemi olmayan normal zamanlarda kan toplama faaliyeti yaparak sağlık kuruluşlarına da yardımcı olurlar diyebiliriz. Yeşilay, e, yurdumuzda ahlaki ve kültürel bir kalkınma atmosferi içinde tütün, alkol ve madde bağımlılığı gibi birçok zararlı alışkanlıklarla mücadele etmektedir. Tema arkadaşlar, tema artık hepiniz az çok biliyorsunuz. Erozyon ve çölleşme ile mücadele eder, ağaçlandırma faaliyetleri de bulunur. E, iklim değişikliği ve doğal varlıkların korunması ile ilgili araştırmalara destek olur. Bu konuda kamuoyu oluşturur. E, yine bağışlar toplayarak e, Türkiye'nin çölleşmeyle yüz yüze gelecek, karşı karşıya kalması e, muhtemel yerlerde ağaçlandırma çalışması yaparak doğayı korur. Türk Eğitim Vakfı başarılı ve yardıma muhtaç öğrencilere burs vermektedir arkadaşlar. Ee, okullar, yurtlar ve kütüphaneler yaparak eğitime destek olduklarını söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Devam edelim. LÖSEV, e, lösemi hastalığına yakalanan çocukların sağlık ve eğitim ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla faaliyet yürütürler. E, biliyorsunuz bir kan hastalığı zaten LÖSEV. Ülkemizde en fazla bağış alan ve insanların en çok duyarlı davrandığı sivil toplum kuruluşlarından biridir. Hem tedavilerini üstleniyor LÖSEV hem de tedavileri devam ederken bu kardeşlerimizin eğitim ihtiyaçlarını da karşılarlar. Mehmetçik Vakfı arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yaptığı görev sırasında şehit veya gazi olan kahraman askerlerimize ve ailelerine maddi ve manevi destekte bulunan sivil toplum kuruluştur arkadaşlar. Yine e, vakıflarda olduğu gibi zaten vakıfların e, şu an günümüzdeki karşılığı sivil toplum kuruluşudur.
Ee, sivil toplum kuruluşları toplumsal birlikteliğin ve dayanışmanın artmasında önemli rol oynamışlardır. Şimdi sivil toplum kuruluşlarının amaçları neler? Şimdi özelliklerinden bir daha bahsedeyim. Ee, çalışanları maaş almaz, gönüllü kuruluşlardır, resmi kurumların dışındadır arkadaşlar. Ee, farklı isimler alabilirler. Temel amaç insan ihtiyaçlarını karşılamaktır. Peki amaçları ne? Kamuoyu oluşturma yoluyla bireylerin taleplerinin dikkate alınmasına yardımcı olmak. E, toplumsal sorunlar için çözümler üretmek ve bunları uygulamaya koymak. Mesela bağımlılık bir toplumsal sorun. Yeşilay bu bağımlılığı ortadan kaldırmaya çalışıyor. Doğal afetlerde halka en kısa zamanda ulaşarak gerekli yardım sağlamak. İşte AFAD'dır, Kızılay'dır. E, dergi, radyo, kitap, gazete, e, televizyon gibi araçlarla vatandaşları uyarmak ve kamuoyu oluşturup bilinçlendirmek. E, küresel ısınma gibi tüm dünyayı etkileyen sorunlara çözüm aramak. Demokratik bir yönetim anlayışının oluşmasında etkili olmak. Yani baktığımız zaman sivil toplum kuruluşlarının toplumsal, siyasi, e, ekonomik birçok e, amacı söz konusu. Arkadaşlar sivil toplum kuruluşlarının giderleri yapılan bağışlarla karşılanır. Yani ya da üyeler aidat öder. Onlar o bağışları toplar ve toplumun ihtiyacını karşılar. Üyelerin gönüllü olarak çalıştığını bir daha belirtelim. Ve bu üyeler, gönüllüler yaptıkları faaliyet karşılığında maaş almazlar diyebiliriz. Sivil toplum kuruluşları da tıpkı vakıflar gibi birlik ve beraberliğin oluşmasında, toplumun ihtiyaçlarının karşılanmasında etkililer. Farklı isimler alabilirler. Her sivil toplum kuruluşu farklı bir alana hitap edebilir, farklı bir alana hizmet edebilir. Yeter ki insanların ihtiyaçları karşılansın. Sevgili arkadaşlar, bu videomuz bundan ibaret. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.